Sağlıkta yeni dönem. Şehir Hastanesi'nin yeni başhekimi belli oldu. Isparta'da İl Sağlık Müdürlüğü'ne Serhat Küçükcoşkun'un getirilmesinin ardından gözler Şehir Hastanesi Başhekimliği atamasına çevrilmişti. Isparta'da sağlık hizmetlerinin karargahı olan Şehir Hastanesi'nde başhekimlik görevini 2 yıldır operatör doktor Zafer Dirik yürütüyordu. Zafer Dirik'in görev süresinin dolmasıyla göreve kimin atanacağı merakla bekleniyordu. Merakla beklenen atama bugün gerçekleşti. Isparta Şehir Hastanesi Başhekimliğine genel cerrahi uzmanı operatör doktor Ekrem Aytar atandı. Sağlık sektöründe uzun yıllardır hizmetlerde bulunan operatör doktor Ekrem Aytar, 2019 yılından itibaren de Şehir Hastanesi'nde genel cerrahi uzmanı olarak görev yapıyordu. Ekrem Aytar bugün itibariyle Isparta Şehir Hastanesi'nin yeni başhekimi oldu.